Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayrağım bitti. Bayrağımı A4 kağıdını pastel boyalı ile boyadım. Tabii öncelikle ay yıldızımı çizdim. Gördünüz, tabak koydum ay hilalimi çizmek için. Yıldız için de bardak kullandım. Sizler de bu şekilde yapın lütfen. Ben tutacak yerine pipetler vardı iç içe geçmiş evde. Onu kullandım ama sizler çöp şiş falan da kullanabilirsiniz. Evet, bayrağımız bitti. Şimdi hemen diğer süslememe geçiyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi süslemem bitti. İkinci süslemem 23 Nisan için yaptım. A4 kağıtlarını katladım. Yelpaze yapıyormuş gibi gördünüz. Daha sonra uçlarını yapıştırdım. 2 tane A4 kağıdı kullandım ama siz 3 tane kullanabilirsiniz. Buraları daha katlı olmasını istiyorsanız 3 A4 kağıdını yapın. Ortasına tabağımla şekil verdiğim A4 kağıdımı, hilal ve yıldızımı çizdim. Yapıştırdım. Bayrak yaptım, boyadım pastel boyalı ile. Görmüş olduğunuz gibi ikinci süslemem de bitti. Şimdi hemen üçüncü süslememe geçiyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3. süslememi de bitirdim. Renkli ve beyaz A4 kağıtlarından şöyle kartlar elde ettim. Gördüğünüz gibi uç kısmını böyle kesmem için ortasından 6 santim işaretledim. İkiye katlayıp kestim üçgen bir şekilde. Daha sonra yün ipimle iğnemle birbirine diktim. Bunu duvara asacağım. Üzerlerine kartlarımın harfleri yazdım. Şu an burada kutlu gördüğünüz gibi. Kutlu. 23 Nisan kutlu olsun yazdım arkadaşlar. Diğerleri sığmadığı için buraya koymadım. Birazdan göstereceğim tamamını. Evet arkadaşlar bu kadar. Bizim süslemelerimiz bitti. 23 Nisan için 3 farklı süslemeler yaptım sizlere. Tabi bunları doğum günü parti süslemeleri olarak da değiştirebilirsiniz. Fikir bizden, geliştirmek isteyen arkadaşlar. Biz böyle yaptık Azra'cığımla beraber. Tabi şu an videoda Azra'cığım yok. Sadece benim yaptıklarımı koydum. Hızlandırılmış bir şekilde sizler de güzelce yapın diye. Erkenden videomu atıyorum. Sizlere fikir olsun. Belki böyle süslersiniz. Sokağa çıkma yasağı var biliyorsunuz. Dışarıya çıkıp bir şeyler de alamıyoruz. Tam bu anı değerlendirme vakti arkadaşlar. Bakın A4 kağıdı ile çok güzel 3 tane süsleme yaptım. Bayraklarımızı dahi biz yaptık. Pastel boyalıyla harika bir renk oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Fikir bizden, geliştirmek isteyen arkadaşlar. Tüm dünyanın, özellikle canım ülkem Türkiye'min 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Tüm çocuklar mutlu, huzurlu, sağlıklı olsun. Geleceğe ışık saçsın inşallah. Fikir bizden, geliştirmek isteyen diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, evde kalın ama geri dönüşüm evinde kalın.